Şimdi hep beraber ay fotoğrafı çekeceğiz arkadaşlar. Şu an şuradan yüz x zoom var biliyorsunuz. Hemen başlatıyorum. Şu an ekran böyle arkadaşlar. Yakınlaştırıyorum aya doğru. Tamam mı? Aya doğru geliyorum. Yakınlaşıyorum aya doğru. Geliyorum. Geliyorum. Ve ayın gerçek yüzü ortaya çıkmaya başlıyor böyle. Şöyle yakınlaşıyorum daha fazla. Zoomlayacağım tabii ki. Çok güzel yakınlaşacağım. Çok güzel arkadaşlar. Şu an yüz x'teydim arkadaşlar. Şu an optimize etti. Evet. S yirmi beş Ultra Ay fotoğrafı arkadaşlar. Görüyorsunuz. İnanılmaz değil mi? Şaka gibi.